Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman.
Easy go.
Bugün sizlere e, yan çarım Farm X Osman Y K çarımla, farm çarıma daha doğrusu öyle söyleyeyim, metinlik çarımla e, seri şekilde inci kasacağım. Yani bu seri Saltanat'ın e, serisi değil, sadece inci kasma serisi yapacağım sadece bu seriyi. Onun sebebi de e, biliyorsunuz sura çar yapıyorum. E, videolarda falan filan olsun. E, yaptığım için e, yani item ayarlamam gerektiği için e, bu farm çarımla e, inci kasacağım seri şekilde. E, yani, yani hızlı hızlı atacağım burayı. Yani büyük ihtimal ben belki hızlandırırım da belki orayı bilen bilmiyorum. E, duruma göre yani öyle söyleyeyim. Şimdi bu çarımda e, üç x dolu var. İşte canavardan koruyan taş, kritik taş, boss taşı falan filan, zırh olsun, işte kalkan, küpe bilekler falan filan olsun. Ben bugün sadece e, seri şekilde dediğim gibi sadece inci kasacağım. İnciyi kasıp e, video en son göstereceğim işte ne kadar şey yaptığımı. Yani sürekli C H atacağım böyle sürekli. Seri şekilde C H atacağım. E, yani sadece serimizin ismi sadece şey olacak. İnci kasma serisi olacak. E, ne kadar kasıyoruz, ne kadar yiyoruz gibisine. Yani biraz öbür videolar gibi hızlı, yani hızlı yavaş yavaş olmayacak, hızlı olacak öyle söyleyeyim. Çünkü bu incileri şey amaçlı yapacağım. Ee, Suraya yüz beşlik bir el almam lazım. Çünkü sıkıntı yaşayabiliyorum o konuda. Yaşayacağım daha doğrusu öyle biliyorum. Çünkü level kasmak falan filan sürümde biraz uğraştırıcı olduğu için. Yani bol bol inci kasacağım öyle söyleyeyim. Bu seride. <clears throat> Zaten e, göstereceğim ne kadar kastığımı. Biraz seri, yani öbür videolar gibi yavaş yavaş yapmayacağım. Seri yapacağım. Yani videoyu bir... Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, normalde e, videoyu yani inciyi normal komple kasıp öyle normalde gösterecektim ama e, biraz daha kasayım dedim. Yani video içinde de gözüksün. Sonra demesinler. Farklı farklı şeyler söyleyen şeyler var. Söyleyen insanlar var. Saçma sapan konuşan insanlar var. Bazı yerlerde. O yüzden keset keset böyle yani yarım yamalak böyle kese kese koyacağım böyle bölümleri. Ki anlaşılsın kasıldığım. Sonra demesinler niye kasmıyorsun falan filan. Kasmıyorsun sen bahane mahane mevzuları olmasın. Yani kasmasam şu taşlar çıkmaz herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Şey bire gidelim yine. <clears throat> Bu arada şu şaman çarı iki yüz yetmiş beş level yaptım bu arada seviyesini. Ee, uğraşıyorum o çarla da. Bir yandan o çarla uğraşıyorum. Bir yandan işte, e, Sura'yla uğraşmaya çalışıyorum bir yandan. Yani elimize geldikçe yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Bazı arkadaşlar V S videosunda yorumlar atmıştı. Sen, e, adam level farkı var falan filan. Saçma sapan yorumlar yapanlar olmuş. Küfür müfür edenler falan filan olmuş. Tabii çoğunu sildim tabii ama göstermedim ama. E, kardeşim, e, onun cevabını vereyim sana ben. Yani özellikle o şahsa. Benim ismini söylemeyeceğim ama o şahsa da söyleyeyim, sesleneyim, o kendi illa, illa görür, dinler benim bu yorumumu. E, kendisi şahsen karşıdaki V S attığım kişi iki yüz elli üç iki yüz elli beş civarı. Ben iki yüz altmış seviyeydim o zaman. V S teklifi sundu. Küfür etti, sen veletsin, itemin yok falan filan gibisine. Ben de dedim gel kardeşim. İtemim yoksa gel dedim, V S atalım dedim, senin gönlün olsun. Ama sağ olsun ki adam hasarın H'sini bile bana vuramadı şahsen. O yüzden, ee, yani öyle kişileri şahsen ben geri çevirmiyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yine devam ediyorum. Ee, ben kasmayı, e, bir süre yaptım. Yani bir saat değil de bir yarım saat civarı kastım. Ee, kastığım şeyleri ben göstereyim size yarım saat içinde. Ee, gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş tane elli, elli gold bar kasmışım. yedi yüz beş tane beyaz inci artı beş yüz, yedi yüz beş, yedi yüz beş tane de aşı define sandığı kasmışım. Ee, yani yarım saatte aslında uğraşırsanız hakikaten yani inci piyasası hakikaten çok iyi. Hesaplarıma göre yani iki yüz tane inci, e, kaç yapıyordu? Ha, iki yüz tane, aynen iki yüz tane inci yüz, yani zorlarsanız eğer yüz yetmişe de satarsınız. Bazıları yüz seksen beşe falan filan da koyuyor. Yani yüz altmıştan koyarsanız eğer iki yüz, dört yüz, altı yüz, yani üç yüz, yani rahat sadece inciden altı yüz su elde edebiliyorsunuz. Sadece yedi yüz beş tane sudan altı yüz adet su elde edebiliyorsunuz. Artı olarak Ayşe define sandıkları var. Bunlar da para ediyor. Yani burası komple şu an satsanız biz size sekiz yüz, dokuz yüz, yani zorlarsanız eğer incileri, incileri sağ, yani incileri, e, yüz seksen beşten falan.